Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Denizhan var. Hoş geldin Aga.
Hoş bulduk.
Hadi Aga, bu oyunu da kazanalım.
Şöyle bir gidelim, şu chest'e alalım abi. Sen aldın değil mi itemları?
Aga ama ben yavaş yavaş.
Gel gel, arkandayım arkandayım, çabuk gel.
Tamam aga, geliyorum.
Benim efsanevi seksi rotama gideceğiz.
Hadi seksi rota seni.
<laughs> Bak sen otoparka git.
<laughs>
Otopark var şurada ve kılıç chest'imi ama.
Biz bence birbirimize ayrılmayalım da.
Neredesin? Ha, tamam.
Arkandayım.
Gel gel. Bak ilk önce nereye gitsek lan? Gel otoparka gidelim. Ama otoparkta da ne bileyim o kadar güzel rota değil.
Hadi gidelim aga. Şu arkadaşı da kes. Güzel. Baltasını bana at aga. Bende hiçbir şey yok çünkü.
Attım.
Tamam. Eyvallah.
Oo, sen şu otoparka gitsene yukarı.
Gidiyorum aga. İnşallah adam da çıkmaz orada.
Sana şuradan kılıç var, bak kılıç. Al.
Bende balta var şimdilik de ben o adam var tepede.
Hayır, tahta balta mı?
Dur, adamı vurdum kaçtım aga. Adam var.
Vurdum bir tane daha okla.
Onu öldürürüz ya, sıkıntı yok onda.
Nerede lan o?
Sen onu al, ben de daha da tık. Helal be, of. Sen merdivene çıkarken öldürdün değil mi aga?
Tamam bak sen. Ha, sen merdivenden yukarı çık, orada zaten double tier var. Aa, burada adamlar trisam yapıyor.
Tamam aga.
Şimdi şunları bir keselim.
Tamam. Ben de tier
Sera Reis GG yazarken beni öldürdü. Öldürmedi tabi.
Ha, öldün sandım.
Abi ama korktum lan. Gapple yemiş iki tane.
Aga ölme. Ölmedin değil mi aga?
Ket! Ah be.
Aa, aga keşke Katniss yapsaydın ya.
Ok attım da tek yemedi.
Az bir kendimize gelirdik. Ben tier 2'yi aldım aga, haberin olsun.
Tamam. Bak orada bir tane daha bina var. Gördün mü? Herkesin bir tane gittiği bina vardı ya.
Ben en aşağı iniyorum aga ya.
Tamam, bir tane bina var bak sen görürsün. İleride. Oradayım ben.
O çatıdaki sen misin o zincir set?
Hayır. Tabii ben değilim ama benim setim çok kötü.
Harbi misin?
Ha. Aa, tam güzelleşti setim.
Ben bu arada indim, aşağıdayım aga, haberin olsun.
Aha. Sera Reis.
Dur şuralara bir bakalım.
Reis müthiş taktik be.
Ben aşağıdayım, haberin olsun aga.
O hala orada mı?
Bu arada arkadaşlar bu videoda özel bir 500-600 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz ve gaza getirmiş olursunuz.
Dur. Serra Reis'i öldürüyorum.
Öldür aga. Reis'i.
Oraya geliyoruz biz otoparka doğru.
Tamam, ben de otoparka doğru geliyorum aga.
Bir tane zincir şeyleri var böyle itemları.
Dur ben de geldim aga, otoparkın oradayım. Zaten taşta...
Dur şuna Reis'e Katniss.
Zaten altın çocuğum, görürsün zaten beni.
Ben daha vurdum. Bir ok atsan yeter.
Helal aga. Aga arkandayım, tamam arkandayım. Güzel. Git aga, ben de arkandayım.
Katniss'ı izle.
Haydi bakalım Katniss'çi Denizhan.
Ok yemiş. Gapple yemiş ya.
Arkandayım aga ben de. Yolta molta falan çıksa aga alırsın bence ya.
3 okum var. Atabilir miyim sence?
Helal. Tutturdun.
Hop bir tane daha vurdum.
Ah, onu tutturamadım.
Son ok.
Hadi.
Adam bir kaçtı çoktan.
Dur buradan vuramayız dur.
Dur ben sana bir boostlayayım seni.
Katniss açacağım. Aa iki yok tamam. Şansımız daha da arttı. Nerede lan o?
Aga adam nereye gitti ben de fark bilmiyorum ki.
Ha şuraya gitti şuraya gitti dur.
Ha tamam.
Ona Katniss odadan bu oyunu bitirmem.
Arkandayım aga. Aman abi geliyoruz.
Haydi. Bu arada 16 kan hayırlı olsun bence.
Eyvallah aga.
Herkes bence buna özel bir like atabilir.
Bence de bu videoyu da özel bence arkadaşlar 16 kalamama şey için bir 700 like gelirse beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar.
Aynen.
Denizhan'ı da bu arada çok da mutlu etmiş olursunuz.
Aynen ben de onda.
Aga sen herifi al. Orada da bir adam daha var. Adam bug'a girdi, ölümsüz herif. Sen kime vuruyorsun?
Ona Serra Reis o.
Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun?
Dur ona Katniss atayım bir tane daha vur.
Ataga sen atacaksın diye durdum, uyuz oldum. Bu arada bende 15 ok varmış. Aa, hadi uyuz oldum.
Ben buradan vuramam dur. Bayağı uzak.
Bende de böyle sanki bir pink mink falan vardı da uyuz oldum. Tamam o.
Şimdi. Vurdum bir tane daha helal.
Ben de vurdum. Sen vurdun mu?
Hop. Aa nereye attım lan o kadar. Aa bir tane daha okum varmış.
Adam kendini şeyci sandı adam. Dağcı sandı, Süpermen herhalde.
Dur Reis'e vuralım bir tane.
Dur aga ben de çıkıyorum yanına.
Vuramadım mı?
Oha. Ben de ok var sayede.
Kaç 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 kaç.
Niye oklamıyorsam? Dur okladım bir kere.
Reis'i.
Bir yemeğimizi diyelim, açlıktan ölmeyelim.
Abi yine ok atamadım.
Adam nereye gitti ya?
Reis kaçıyor. Sen git git sen git sıkıştır.
Dur şöyle bir ok atacağım.
Okum var Serra Reis. Ohohoho işte dedim sana.
Aynen aynen. Sen vurdun, öldürdün değil mi aga?
Okla öldür. Aynen aynen gel.
Dur yanına geliyorum ben de senin. Bana bir item at. Vallahi çok iyi olur. Yemek falan. Olta.
Iron.
At aga bana.
Şunları boş atayım sana direkt.
Aynen öyle.
Envanterimizi boşaltalım.
Şunu şöyle. Şunu da böyle.
Ah dur. Heh, mantar. Yemek yedim. Bir yıl sonra geri geldi sesi tamam.
Aga yemek falan var mı aga?
Var var dur. Ne istiyorsun?
Vallahi güzel. Olta molta varsa da çok iyi olur.
En güzel yemek yarattım. Dur elmaları vereyim. Elmalar bana şans veriyor.
Tamam aga. Şanslı çocuk.
Tabii.
Şunları da at.
Gel.
Şu yemekleri de alayım. Tamam. Olta falan yok mu aga fazladan?
Var var tamam.
Heh, eyvallah.
Sende var mı olta?
Yok aga.
Tamam al o zaman.
Ben şu çöpleri de bir ara atayım. Uyuz oldum çünkü.
Ortaya gidelim ya, büyük ihtimal kazanacağız.
İnşallah aga. Bu arada 9 kişi kalmış, haberin olsun.
Aynen.
Neredesin aga sen şu an? Ha gördüm, tamam gördüm tamam.
Ortaya doğru gidiyorum ya sen bulursun.
Okey. Arkandayım aga.
Daha iyi bir chestplate'e ve senin daha iyi pantolonuna ihtiyacın var o yüzden. Ha ortada adam var çok güzel.
Senin şu klavye sesi çok hoşuma gidiyor ya.
<laughs> Neden? <laughs>
Çok seksi sesler çıkartıyor.
Ben sandım. Klavyeye aşıksın.
<laughs> Klavye şimdi gençler bu arada, haberiniz olsun.
Reis. Hala.
Oltayla öldürdüm sandım ya. <laughs> Bir an harbi diyorum oltayla öldürdüm sandım. Gel aga kılıç falan yapalım.
Iron'a ihtiyacın var mı? Iron kılıç yaparsın.
Ben, var, at aga vallahi. Bende de diamond var, al. Attım diamond'ı. Al bana da yaparsın demir kılıç aga.
Yani diamond yok yok. Bende var diamond kılıç.
Ha, var mı? Tamam. At madem bana sen. Ha, atmışsın zaten. Tamam.
Şöyle bir ok yapalım. Yeni bir.
Bir diamond'ın var mı aga?
Yok. Aa gel, ikili team var. Hemen yap gel.
Geldim.
Aa reis arkadan. Leather set.
Oha, Leader set beni öldürecek.
<laughs> Chest plate yok.
Uyuz oldum o herife.
Chest plate yok.
Adam beni öldürüyordu la. Helal sana.
Adam gaza gelmiş oğlum.
Harbiden de. Bu arada bir adam daha var.
Dur.
Arkandayım aga. Kes onu da. Zaten sen kesersin.
Sana olta attım lan.
Öl lan artık. Bulsa beni. Oha, adam Katniss'çi beyler, dağılın abi.
Yep. Şunu da atalım.
Aha bak dur. Uyuz oldum.
Aha. Stick attık.
Ben bu arada full iron set oldum, haberin olsun.
Nice.
Bu arada adam geliyor bize.
Ben de full set.
Leader set geliyor aga, haberin olsun, ben onu kesmeye gidiyorum.
<laughs> Leather set. Bu neden herkes şu an kendine güveniyor?
Harbiden ama bir iron set daha var onun arkasında.
Ha o zaman kaç işler büyük. Alırsın ya onu. Arkadan adam geliyor iki tane. Kaç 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 kaç.
Abi ne güzel Katniss yapıyordum biliyor musun? Uyuz oldum ya.
Kardeş. Ha? Bizim Anıl Reis'e Anıl Reis.
Sen kime dalıyorsun? Sen kime dalıyorsun? Ben de bunu öldürdüm.
Hela.
Uyuz oldum. Demin de leader sete Katniss yapıyordum, ne güzel ya. Bu arada gel sana bir item falan atayım aga.
O da kaç kişi kestik lan?
Al aga. Harbiden de diyorum.
Ben şimdiden 8 kişi kesmişim.
Vay, helal olsun aga.
Sen kaç kişi kestin? Konuşamadım.
Keşke ya. Nasıl bakıyoruz aga? Bu arada önümüzde şey iron set var, gel.
<laughs> Slash debug.
Dur, merak ettim şimdi, birazdan bakacağım. Bir kişi kesmişimdir ya büyük ihtimal. Ya da iki en fazla bilemedim.
Dur dur ki ben Diamond sırt yapayım dur. Diamond sırt ne ya?
Tamam aga. Kaç tane diamond'ım var aga?
Diamond 2.
Bende de bir tane var. Abi bir tane daha bulursak bana da yaparız madem.
Benim Senin var zaten oğlum.
Bende demir kılıç var.
He.
Aynen. Şu çöpleri dağıt, uyuz oldum. Leş gibi çöp nedir ya. Bu arada bende 40 tane ok var.
He.
Haberin olsun.
O bende 36. Gel şimdi gidelim.
Evet, çabuk olalım.
FNS'im yok ya. Dur FNS'im dur aynen.
Arkandayım aga. Hatta önündeyim, uyuz oldum.
Tamam gel şimdi.
Dur.
Arkandayım.
<laughs> Sen dursun.
Şimdi şu adamı doğru gidelim. Oo senin team arkadaşın yok mu yakışıklı?
Aa dur, ben bunu keseyim. Uyuz oldum biraz.
Adam kendini Huahwi sandı.
Harbiden ha, adam Huawei sandı kendini. Orada başlıyor aga. Güzel.
Aynen.
Deathmatch'e de kaldık. Bakalım Deniz Ana kesebilecek miyim?
Heyecanlandır.
Aynen.
Dın dın.
<laughs> Yaz kesersem çok şov olur ha.
Dın dın. Dur şimdi. Aa orada ay ha, tamam senin var zaten.
Bir de bende Diamond Sword yok ya. O çok kötü oldu.
Dur diğer adamdan çıkarız Diamond ya. %100. Diamond orada da şey vardı zaten.
Aynen aynen.
Kaç yapalım var?
Katıl diyelim. Aga bende hiç yok.
Eşit ol.
Sende kaç yapı var?
1.
Tamam, hallederiz onu ya.
Neyse deathmatch'te adama dalarken yerim. Sen adamı bana bırak ki gapple etkisi gitsin.
Tamam abi. Ben ona oklarım olmadı.
Tamam 10 saniye kaldı. Aa, birazcık daha ok buldum. 62 okum var.
Burada 10 saniyede kaldı.
Aynen.
Dur şöyle gidelim, ben ortaya gideceğim aga ya.
Ha, o sensin tamam. Adam zaten öleceğini anlamıştır. Direkt slash kill çekecek bence.
Harbiden ha. Nerede herif?
İstirelim. Dur. Reis yapılımızı yiyelim.
Ha. <laughs>
Onunla team işareti yap.
Adam bana baktı yok ki.
Reis.
Öl lan. Öl.
Gapple etkim.
Tamam, o adam dünyanın sonuna gidiyor. O ana ne oldu o herife?
Booster mı? Al diamond.
At aga.
Adam booster dedi lan, ne alaka?
Harbiden de ne alaka mı?
Şunları atalım.
<laughs> Bol değil mi aga?
Kaç okum var?
Aga 38 okum var.
Hepsini attım, paylaştırayım.
Tamam aga. Al, attım aga.
Tamam.
Ben de ama hiç yapı falan yok yani.
Attım hepsini ben de. 50 ok. Sende 51 var.
O hepsini ben aldım. 20 al aga, attım ben burada 25 25.
Tamam hadi go.
Var mı?
Sende kaç okum? Hayır bende zaten 50 ok var.
Ben 51 ok var kanka bende de. Ama hiç golden apple'ım yok.
Tamam hadi go. 1 2 3 go.
Uyuz oldum. Ender'i kestiğim gibi seni de alacak mıyım acaba? Aga uyuz oldum.
Ender Reis.
<laughs> Ender'i de luck'tan almıştım bu map'te aga.
Map'ten aldın. Hadi anıların depreşir.
Aga alıyorsun beni yalnız. Ağzıma ettin, uyuz oldum sana şu an. Dur hemen şu yemeğimizi yiyelim. Bayağı iyi ya.
O chest açtın.
Aynen aynen. Sen de açıyorsun değil mi aga böyle arada?
Ok atarken de zor oluyor o zaman.
Uyuz oldum.
Vuramıyorum lan.
Hayır hadi. Aga aga öldüm. 2 can. <laughs> Ve GG uyuz oldum. Bu GG de yapalım.
Aga 4 kalp.
İyi var ya, vuramadım. Çok noob noob gibi oynadım ya. Normalde böyle oynamam.
Yok yok.
Hep videoda böyle oluyor aga. Uyuz oldum kendime şu an.
Aynen, aynı şey bende oluyor. Yani zor çıkarıyorum yılları.
No, ay ay normalde harbi diyorum hani her maçı falan böyle alabiliyorum yani, harbi diyorum yani Ender'e vs falan atıyoruz arada böyle Ender'e full alabiliyorum yani ama videodayken bir de böyle kasıyor gibi bir de bir şey oluyor işte, böyle alamıyorum yani.
Şans işi. He. Benim programda da.
<laughs> Uyuz oldum. Bu arada Deniz sana geldiği için de teşekkür ederim aga.
Program önemli değil.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.